Bugün seninle paylaşacağım şey yalnızca bir motivasyon videosu değil. Bu video zihinsel, enerjetik ve bilimsel olarak kendini yeniden tanımlama yolculuğu. Hadi gel birlikte kuantum tezahürü nedir konuşalım. Kuantum tezahürü nedir sorusunun cevabına girmeden önce kuantum tezahürü ne değildir sorusunu cevaplamalıyım. Kuantum alanında parçacık gözlemlenene kadar sadece bir olasılık dalgasıdır. Ama sen ona baktığında o olasılık çökerek tek bir gerçekliğe dönüşür. Şimdi dur ve bir düşün. Senin hayatında da benzer şeyler olmuyor mu? Hayallerinin gerçekleşmesini sağlamak için hayal görmelisin. Peki hayal nedir? Kuantum tezahür, hayallerini gerçeğe dönüştürmenin bilimsel yolu. Hayatım boyunca bize bu tarz soruların cevaplarının maneviyatta olduğu anlatılmıştı. Ama yine de en derin ruhsal öğretilerde, dini veya spiritüel kaynakların çoğunda hayalin neden doğrudan açıklanmadığını oldukça merak ettim. Yoga, Tao, Sufizm metinlerini araştırırken yolum kuantum fiziğine çıktı. Orada enerji, titreşim ve frekans üzerine yapılan çalışmaları inceledikçe yepyeni bir kapı açıldı. Araştırmalarım derinleştikçe Antik Mısır'da kullanılan piramit teknolojisinin kutsal geometrinin ve sembollerin aslında matematiksel bir düzen taşıdığını fark ettim. Matematik dediğimiz şey bir yazılımdı. Yazılım demek kod demekti. Ve bu kodlar seste, ışıkta, harekette ve formda mevcuttu. Zaten her şey ışıktı. Foton dediğimiz şey ışığın taşıyıcısıydı. Dini ve kadim kaynaklarda birçok metaforun kökeni görünmeyen bu enerji alanına ve onun matematiksel kodlarına dayanıyordu. O halde hayal etmek neden bu kadar geri planda bırakılmıştı? Oysa insanı diğer tüm canlılardan ayıran şey sadece rüya görmesi değil, bilinçli bir şekilde hayal kurmasıydı. Ve zamanla anladım. Rüya ile hayal aynı şey değildi. Rüya sembolize eder, hayal ise yön verir. Ben de kendimi hep bir öğrenci olarak gördüğüm için bu süreci daha da derinleştirdim. 2017 yılında frekans üzerine bir kitap yazmaya başladım. Bu süreçte kuantum fiziği, sinir bilim ve enerji tıbbı üzerine çok fazla kaynağa gömüldüm. Bu bilgileri ilk olarak 2019'da yayınladığım Titreşimini Yükselt Hayatın Değişsin kitabımda sizlerle paylaştım. Bunu çok net fark ettim. Görünen bir alem vardı, bu madde alemi, ama bir de görünmeyen, frekans boyutu olan enerji alemi vardı. İşte bu alanda maddeydi ama farklı titreşim düzeyindeydi. Ve ben de her şey enerjidir diyerek yolumu önce insan davranışlarının biyolojisine, sonra sinir bilimine ve oradan bilinçaltı kodlarına taşıdım.
Bugün seninle paylaşacağım şey yalnızca bir motivasyon videosu değil. Bu video zihinsel, enerjetik ve bilimsel olarak kendini yeniden tanımlama yolculuğu. Hadi gel birlikte kuantum tezahürü nedir konuşalım. Kuantum tezahürü nedir sorusunun cevabına girmeden önce kuantum tezahürü ne değildir sorusunu cevaplamalıyım. Tezahür bir şeyi istemek değildir. Kuantum tezahürü gözlemle, enerjiyle ve niyetle gerçekliği yeniden şekillendirme sürecidir. Bunu daha iyi anlayabilmeniz için kuantum tezahür metodu seminerlerimde sıkça anlattığım çok önemli bir deneyden bahsedeceğim. Çift yarık deneyi. Bu deney ilk kez 1801 yılında İngiliz fizikçi Thomas Young tarafından uygulandı. Young, ışığın dalga mı yoksa parçacık mı olduğunu anlamak için bir deney tasarladı. Işık demeti iki ince yarıktan geçirilerek bir perdeye yansıtıldığında perdede ışık ve gölge değil, dalgaların girişim desenine benzeyen bir desen oluştu. Ve bu sonuç ışığın parçacık değil, dalga özelliği gösterdiğini kanıtladı. Bir elektron tabancasını düşünün. Tek tek elektronları fırlatıyor. Önlerinde de iki ince yarık olan bir engel düşünün. Ve onun arkasındaysa bir ekran. Yani elektronların çarpıp iz bırakacağı bir yüzey. Mantıken şunu beklersiniz değil mi? Elektronlar ya sağdan ya soldan o yarıktan geçecekler ve ekran üzerinde iki ayrı çizgi oluşturacaklar. Ama deney yapılınca ekranda iki ayrı çizgi değil, bir dalga girişimi deseni görülüyor. Yani elektronlar sanki parçacık gibi değil, dalga gibi davranıyorlar ve aynı anda iki yarıktan da geçmişler gibi birbirleriyle çakışan ve bozulan dalgalar üretiyorlar. Bilim insanları bu kez ne olup bitiyor görelim diye yarıklara bir gözlem cihazı yerleştiriyor ve ne oluyor biliyor musunuz? Elektronlar bu kez dalga gibi değil, tam beklendiği gibi yani parçacık gibi davranıyorlar. Artık sadece iki çizgi oluşuyor. Yani sadece izlendiğini fark ettiklerinde davranışları değişiyor. Gözlem yoksa dalga gibi, gözlem varsa parçacık gibi davranıyorlar. İşte bu deney kuantum fiziğinin en çarpıcı gerçeğini gösterir. Bir şeyi gözlemlemen onun davranışını değiştirir. Kuantum alanında parçacık gözlemlenene kadar sadece bir olasılık dalgasıdır. Ama sen ona baktığında o olasılık çökerek tek bir gerçekliğe dönüşür. Şimdi dur ve bir düşün. Senin hayatına da benzer şeyler olmuyor mu? Kuantum perspektifinden bu olayı yorumlarsak senin zihninde bir sürü olasılık var. Sonsuz ihtimaller var ama sen dikkatini neye verirsen senin merkezin o olmuyor mu zaten? Yani dikkatini verdiğin her şeye enerjini veriyorsun. Niyetini, gözlemini nereye yönlendiriyorsan işte senin için o ihtimal gerçek oluyor. Yani dikkatini nereye verirsen o gerçekliği yaşıyorsun. O halde sana şimdi başka bir prensibi daha anlatacağım. Hayallerinin gerçekleşmesini sağlamak için hayal görmelisin. Peki hayal nedir? Hep söylerim ya, deneyimlemeden hiçbir şey hayal edemezsin. Çünkü bu alanda her şey yaratıldı zaten. Sen sadece yaratılmış olanı hissedebilir ve kendi alanına çekebilirsin.
Bu da bir şeyin kalbine gelmesidir. Kalbine gelen aklına gelir, aklına gelen de karşına. Bu yüzden hayalin aslında senin yaşaman gereken tezahürün bir yansımasıdır. Şimdi dikkatini onu gözlemlemeye verirsen, niyetini buna koyarsan ve içten zaten gerçekleştiğine inanarak düzenli olarak çalışırsan ve onu şimdiden yaşarsan, işte hayalini sürekli olarak gözlemlemek, onu mümkün kılmanın ilk adım olarak var olacak. İşte kuantum tezahürü tam da bu. Sen baktığında o enerji dalgasının frekansı değişir. Dalga parçacığa dönüşür. Yani foton eşittir ışık, o da parça yani maddeye dönüşür. Bu senin hayatında da böyledir. Sen neye dikkat ediyorsan, enerjini nereye yönlendiriyorsan orada tezahür başlar. Kuantum tezahür senin gözleminle, inancınla ve enerjinle şekillenir. Şu dakikaya kadar nasılsın bilmiyorum, kafan biraz yandı mı? Ama olsun, ezberlerini bozmak yeni bir olasılık yaratman için iyidir. Yoksa gördüklerinin senin inançlarının bir yansıması olduğunu da fark etmeyeceksin. Evet, gördüğün her şey senin zihninde tanımlı, kayıtlı formlar, kavramlar ve sahnelerdir. Bunlar zihnindeki tanımların yansımasıdır. Hayatında gerçekleşmesini istediğin şeyler mi var? Neleri istiyorsun, neler gerçekleşiyor? Ne umuyorsun, sonra karşılığında ne mi buluyorsun? Çünkü istediklerinin karşılığı frekans olarak hangi seviyede ise bunları yaşarsın. Basitçe söylemem gerekirse zihnin ve duyguların tezahür alanını belirler. Zihnini değiştirirsen kimyan değişir. Kimyan değişirse frekansın değişir. Frekansın değişirse gerçekliğin değişir. Ve bu benim Titreşimini Yükselt, Hayatın Değişsin kitabımdan bir alıntıydı. Düşünceler sadece zihinsel süreçler değildir. Bedenimizi, duygularımızı ve yaşam frekansımızı da etkiler. Şimdi bunu daha iyi anlaman için öncelikle beynimiz nasıl çalışır istersen ona bakalım. Beynimizde yaklaşık 86 milyar adet nöron vardır. Nöronlar sinir hücreleridir. Tıpkı küçük iletken teller gibi çalışırlar. Her nöronun görevi bir bilgiyi alıp diğer nöronlara iletmektir. Bu iletişim nöral yol dediğimiz bağlantı yollarıyla gerçekleşir. Sen bir düşünce ürettiğinde, örneğin ben bu işi asla başaramayacağım dediğinde ilgili nöronlar aktive olur. Bu aktive olmuş nöronlar birbirlerine elektriksel sinyaller gönderirler. Bu sinyaller beyin bölgeleri arasında zincirleme bir reaksiyon başlatır. İşte bu sinyaller beyin sapı, hipotalamus ve limbik sistem gibi bölgelerde hormonların salgılanmasını tetikler. Bu hormonlar örneğin kortizol, adrenalin, oksitosin gibi vücudumuza yayılır. İşte burada düşünce bedensel bir duyguya dönüşür. Başaramam dediğinde kortizol artar, bedenin gerginleşir. Tehlikeli dediğinde adrenalin yükselir ve kalp atışların hızlanır.
Psikofizyolojide bu mekanizmaya somatik karşılık denmekte. Yani zihinsel bir durumun bedensel yanıtı. Peki bu sadece benim görüşüm mü? Hayır tabii ki. Nörobilim dünyasında bu konuyla ilgili yapılmış çok fazla araştırma var. Mesela Joseph Ledoux, The Emotional Brain yani Duygusal Beyin adlı kitabında şunu açıkça söylüyor. Korku hissi beyin devrelerinde alarma neden oluyor ve bu alarm kalp atışlarımızı hızlandırıyor diyor. Başka bir örnek Robert Sapolsky. Stresin vücuttaki etkilerini araştıran çok öncü bir bilim insanı. Why Zebras Don't Get Ulcers yani Zebralar Neden Ülser Yakalanmaz kitabında şunu anlatıyor. Endişe sindirim sistemini doğrudan etkiliyor. Özellikle mide kaygı duygusuyla birlikte hemen tepki veriyor diyor. Ve son olarak sinir sistemi uzmanı Stephen Porges. Onun geliştirdiği polivagal teori bize şunu gösteriyor. Utanç gibi yüksek yoğunluktaki duygular nefes alışverişimizi bile kısıtlayabilir. Çünkü o anlarda sinir sistemimiz güvende değilim sinyali vermekte. İşte bu çalışmalardaki ortak mesaj şudur sevgili dostum. Zihnimiz sadece düşünce üretmez. Düşünce vücudumuzun kimyasını değiştirir. Yani düşünce eşittir nöronları uyandırır, nöronlar eşittir elektrik sinyalleriyle hormonlarımızın üretimini başlatır. Hormonlarımız duygusal ve fiziksel tepkilerimizi yaratır. İşte bu fiziksel tepki bedenimizin çevresinde bir elektromanyetik alan oluşturur. Kalp, beyin ve sinir sistemi birlikte çalışır ve senin enerji alanını yaratır. Bu nedenle düşünce eşittir sinyal, duygu eşittir elektromanyetik alan ve bu alana işte biz frekans diyoruz. Frekansınsa hayatta neyi çekeceğini belirler. Peki sen hangi frekansta olduğunu biliyor musun? Genelde bana bu soruyorlar. Cevabı evet. Yine kitabım Titreşimini Yükselt Hayatın Değişsin'de bahsettiğim başka önemli bir konudan sana bahsetmek isterim. Duygularımızın frekansını konuşalım istersen. Duyguların frekansı var mıdır? Elbette vardır. Kimi zaman kendinizi düşük modda, yüksek enerjide ya da enerjisi düşük gibi cümlelerle tarif ederiz ya. Aslında bu sadece bir ruh hali değildir. Bu bir gerçektir. Çünkü her duygunun ölçülebilir bir enerji frekansı vardır. Bunu bilimsel olarak ilk haritalayan kişi Dr. David Hawkins'tir. Dr. Hawkins hem bir tıp doktoru hem de zihin ve düşünce gücü, meditasyon etkileri gibi alanları da merak eden, insan ruh sağlığı üzerine çalışmaları olan bir araştırmacıydı. 20 yılını aşkın süre gözlemleri, kas testi yani kinesiyoloji çalışmaları ve bilinç düzeyi analizleriyle her bir duygunun belirli bir titreşim aralığında salındığını ortaya koydu. Bunları bir araya getirerek sıfırdan 1000'e kadar uzanan bir bilinç haritası geliştirdi ve bu harita her duygunun bedenimizde ve enerji alanımızdaki nasıl titreşimde olduğunu gösterdi. İstersen birlikte birkaç örnek üzerinden bakalım. Şimdi en düşük titreşim seviyesi 20 Hz ile utanç.
Sonrasında gelen suçluluk 30 Hz ile, yani hata yaptım, değersizim hissiyle rezone. Korku 100 Hz civarında, hayatta kalma alarmı ve sürekli tetikte olma durumu. Öfke ise 120 Hz civarında ve kimi zaman harekete geçici olabilir ama öfke enerjisine güvenemeyiz. 200 Hz'de ise cesaret vardır. İşte burada bir eşik değişir. Bu seviye enerjisel olarak güçlü alan olarak geçilir. 350 Hz'de artık ben hayatla savaşmıyorum ve uyumdayımdır dersin ve kabullenmedir. Koşulsuz bir açıklık, bağlılık ve değer verme hali olan 500 Hz'de sevgi frekansındasın demektedir. Bolluğa, akışa ve kolaylığa açılan bir alan olansa 540 Hz şükranın ve neşenin frekansıdır. Eğer 600 Hz civarındaysan kalp enerjin öne çıkar, zihnin durur ve barış içerisindesindir. Sonrası ise 700 ila 1000 Hz'tir. Bu artık Budaların, Mevlana'ların ulaştığı bir alandır ve enerji alanı neredeyse tüm evrende senkron bir hale gelirsin. Şimdi bir düşün. Sen hayatında en çok hangi duyguların içinde yaşıyorsun? Ve o duygu seni nasıl olaylara, nasıl ilişkilere, nasıl deneyimlere çekiyor? Sir David Hawkins'in bu çalışması bize çok net bir şey gösteriyor. İçinde taşıdığın duygu dışarıda deneyimleyeceğin hayatı belirliyor. Yani frekansın neyse hayatında ona uyumlu oluyor. Eğer uzun süre suçluluk, utanç ve korku gibi duygularla kalıyorsan kendini sürekli reddedilmiş, engellenmiş, güvensiz ilişkiler içerisinde bulabilirsin. Ama sevgi, şükran, cesaret gibi duygulardaysan karşına çıkan insanlar, olaylar ve fırsatlar her zaman böyle yükseklikte olacak. Bu yüzden diyorum ki duygun her neyse titreşimde o olacak. Titreşimin neyse gerçekliğinde o olacak. Bir danışanım vardı. Para kazanmakta çok zorlandığını anlatıyordu. Sürekli çalışıyordu, çabalıyordu ama son anda işleri bozuluyordu ve sürekli olarak meteliksizdi. Ona ilk hatırasını sorduğumda parayla ilgili babam bana hiçbir zaman zengin olmayacaklarını ve zenginlere karşı ayağını denk alması gerektiğini söylerdi. Kendisi farkında değildi ama bu söz onun bilinçaltında para tehlikeli ve zenginlik bizim için iyi değil kodlarıyla dönüşmüştü. Yani biz bu inancı kendisiyle seanslarımızda fark ettik çünkü her şey farkındalıkla başlıyor. Sonrasında şükür pratiği, zihinsel simülasyon ve bedensel his çalışmaları gibi çalışmalarla bu danışanımın frekansını dönüştürdük. 3 ay sonra ise kendisi 2 proje teklifini birden bitirdi ve hepsi de aynı hafta içinde oldu. Gerçeklik dışarıdan gelmez. İçeriden dönüştüğünde dışarısı sende yansımaya başlar. O yüzden hayale geri dönecek olursak, hayal, frekans, his ve tezahür. İşte benim kuantum tezahür yaklaşımım temelinde bu üçlü formül var. Hayal ettiğinin frekansıyla hizalandın, hisleri yükledin ve tezahür ettirdin.
Basit görünüyor ama altında çok derin sinir bilimsel, psikolojik ve enerjisel bir altyapı yatıyor. Şimdi sana adım adım bunu nasıl yapacağını anlatacağım. Hayal etmek. Düşünürüz mü? Sadece güzel bir düşünce ya da temenni değil. Aslında gerçekliğin bir tohumu. Ama bu tohumun yeşermesi için net olması gerekiyor. Benim bütün hayallerim gerçek olur kitabımda da anlattığım gibi belirsiz niyet bulanık bir enerji yayar. Yani mutlu olmak istiyorum, rahat yaşamak istiyorum gibi cümleler kullanıyorsan bunlar çok belirsizdir. Belki sen bunların yeterli olduğunu zannedersin ama öyle değildir. Nasıl ki yemek siparişinde ya da taksiye bindiğinde ya da bilmediğin bir yerde seyahate gittiğinde yemeğini yiyeceğin yolu net bir şekilde tarif ediyorsun, açık adresi giriyorsun ya da konumu giriyorsan işte beynin de bir kuantum bilgisayar gibi işlediğini unutmamalısın. Beyin netliği sever, detaylandırılmış yönlendirmeyi ve komut almayı sever. Enerji ise odağı takip eder de hatırla. Peki netlik nedir? Netlik, hayalin tüm ayrıntılarıyla tarif edebilmektir. Nerede geçiyor? Bu sahneyi kimle yaşıyorsun? Kimlerle, ne zaman, ne hissediyorsun? Sinir bilimi bize diyor ki bu netlik beynin ön singüler korteksinde ve prefrontal korteksi gibi alanlarını aktive ediyor. İşte bu da dikkat, karar verme ve niyet gücümüzü arttırıyor. Kuantum düzeyde ise hayalimizi net olarak söylemek, uyumlu bir frekans yaymak demektir. İşte bu da evrenin ne istediğimizi anlamasını sağlar. Örneğin mutlu olmak istiyorum demek yerine yaz sonunda Bodrum'da kendim inziva merkezimi açıyorum. Beyaz ve minimal bir şekilde dekore edilmiş bu mekanın adı nokta nokta olsun. Şu açılışı 30 kişilik bir davette gül bahçemizde meditasyon yaparak kutluyoruz. Arkadan hafif bir rüzgar eserken keyifli bir müzik bahçede çalıyor. Her biri birbirinden şık giymiş dostlarımın attığı kahkahalar güllerin kokusuyla burnumuza geliyor gibi detaylandırdım. İşte bu bir hayal kurmak. Tezahüre yön verecek hayal budur. Ve bu hayal enerjine yön verecek. O yüzden unutmayacaksın. Evren sana düşündüğünü değil, uyumlandığın şeyi getirir. Neysen onu çekersin kitabımda da anlattığım gibi bir şeyi istemekle yetinemezsin. Onunla aynı frekansa geçmelisin. Aksi takdirde ne istiyorsan değil, neysen onu çekersin. İstemek çoğu zaman şu anlam taşır. Benim şu anda bu elimde yok, bende bu eksiklik var. Bu bir eksiklik frekansı. Evren bu frekansı alır, kelimeleri değil, enerjiyi söyler. Kuantum fiziği bize şunu söylüyor. Aynı frekansta titreşen varlıklar birbirine benzeyen bir enerji alanında buluşurlar. Yani sen 100 Hz civarında korku frekansına titreşiyorsan bir bolluk frekansı olan 500 Hz'deki bir şeyle hizalanamazsın. O yüzden çözüm şu. Hayalini zaten olmuş gibi hissedeceksin, yaşayacaksın. Bunu sürekli ve rutin olarak uygulayacaksın.
Mesela ben yaşamak istediğim ne varsa ona zaten sahibim ve bu hayatı yaşıyorum. Zihnimde canlandırıyorum, hissimde uyumluyorum ve zihnimi ne yapıyorum? Zihnimi kandırıyorum. Böylece beynim bedenimdeki o enerjiyi yaşamaya başlıyor. İşte gerçekliğimse buna uyumlanıyor. İşte burada işin en kilit kısmına giriyoruz. Zihin gerçek ile hayali ayırt edemez. Yani bir şey gerçekten yaşamakla onu derinlemesine hissetmek arasında beyin açısından hiçbir fark yoktur. Sinir bilimsel olarak defalarca kanıtlanan bu durum şudur. Motor korteks ve premotor alan hayal edilen hareketlerde de aynı şekilde aktive olur. Bu durum sporcularda, müzisyenlerde, sanatçılarda bilinçli olarak kullanılır. Bunun adı zihinsel simülasyon. Bu mekanizmayı kullanarak hayalini şimdiden yaşamak demektir. Beynin gerçek ile hayali ayırt edemez demiştik, hatırlıyorsun. Zihinsel simülasyon beynin gerçek ile hayali ayırt edememesi prensibine dayanıyor. Sinir bilimi bu durumu aynı nöral devrelerin gerçek deneyimde de hem de zihinsel canlandırmada etkili olmasıyla açıklıyor. Özellikle motor korteks, premotor alan ve parietal lob bu süreçte aktif hale geliyor. Bu mekanizma beynin dışsal uyaran olmadan da deneyim üretme yeteneği demek. Yani bir kişi yalnızca düşünerek bile sinaptik bağlantılar kurabiliyor. İşte buna nöropriming deniyor ve bu alışkanlıkları, davranışları ve algıları değiştirmekte kullanılan sinir bilimsel bir temel. Zihinsel simülasyon 1980'lerden beri performans psikolojisinde kullanılmaya başlanan çok önemli bir teknik. Olimpik sporcular için geliştirilen bu yöntem ardından klasik müzikçilerin, cerrahların, hatta CEO'ların başarı rutinlerine girdi bile. 1996 yılında yapılan bir çalışmada yalnızca hayalinde egzersiz yapan bireylerin kas gücünde %13'e kadar artış gözlemlendi. Bu çalışma zihinsel simülasyonun fizyolojik etkilerini ilk kez somutlaştırdı. Lang Lang, dünyaca ünlü Çinli bir klasik müzik piyanisti. Henüz 3 yaşında piyano çalmaya başladı ve 5 yaşında ülke çapında ödüller kazandı. Lang Lang günde 2 saatini yalnızca zihinsel prova yapmaya ayırıyor. Yani sahneye çıkmadan önce performansının her saniyesini zihninde parmak kaslarını bilerek, hayal ederek çalıştırıyor. MR görüntülemeleri beyninin gerçek bir çalma anındaki aktivasyonu ile hayal ettiği anın aynı olduğunu göstermiş. Michael Jordan'ı hepimiz biliyoruz. NBA tarihinin en büyük basketbolcularından biri. Her maçtan önce soyunma odasında topu sektirip sahada hareket ettiğini, potaya yaklaştığını ve atışı yaptığını defalarca zihninde hayal ediyor. Bunu öyle güçlü yapıyor ki maça çıktığında bedeninin tepkisini düşünmeye ihtiyaç duymadan otomatik olarak o potaya gidiyor ve o atışı yapıyor. İşte beyni başarıyı daha önce defalarca yaşamış oluyor. Jim Carrey'i hepiniz tanıyorsunuz. Çok ünlü bir komedyen. 1990'ların başında, kariyerin daha başındayken her gün aynı yere çıkıyor ve boş bir vadide lüks arabaların geçeceği, kendisinin de Hollywood'da en çok aranan oyuncuların olacağını hayal ediyor. Cüzdanına 10 milyon dolarlık bir çek yazıyor ve bu çeki her gün görüp ona teşekkür ediyor. Ve bundan tam 5 yıl sonra bir filminden kazandığı ücretin tamı tamına 10 milyon dolar olması tesadüf olmasa gerek. Bu üç ismin ortak noktası hayallerini gerçekmiş gibi zihinlerinde defalarca yaşamaları.
Bedenlerini ve zihinlerini bu başarıya alıştırmaları. Dış dünyada karşılığı henüz yokken iç dünyalarında o frekansa geçmeleri. Bu insanlar seçilmiş veya çok özel insanlar değiller. Her zaman söylerim, bir kişinin başardığını yeterince sıkı çalışarak herkes başarabilir. Peki o halde bu tekniği nasıl uygulayabiliriz? Sessiz bir alan bul, gözlerini kapat ve hayalini 5 duyunla birlikte canlandırmaya çalış. Ne görüyorsun? Ne duyuyorsun? Hangi kokuları, hangi hisleri görüyorsun, hissediyorsun? Vücudunun verdiği fiziksel tepkilere dikkat et. Gözyaşı, heyecan, gülümseme, işte o anda gerçekten o alandasın ve o frekanstasın. Bu hayali bir film gibi tekrar et. Tüm detayları acele etmeden bir film izler gibi keyfini sürerek izle. Her gün aynı sahneleri tekrar tekrar izle. Her bir detayı asla atlama, tüm keyfiyle, heyecanıyla ve tüm duygusuyla yeniden yaşa. Beynin bunu gerçek olarak algılaması senin enerji alanını bu gerçekliğe hizalayacak. Benim Bütün Hayallerim Gerçek Olur kitabımda bu tekniğin detaylarını, bilinçaltı düzeyde nasıl çalıştığını ve günlük pratiklerle nasıl uygulanacağını adım adım detaylı bir şekilde anlatıyorum. Şimdi artık biliyorsun, hayal kurmak yalnızca iç geçiren bir eylem değil. Zihnini yönlendiren, enerjini hizalayan ve gerçekliğini yeniden kurgulayan bir güç. Ama bu gücü kullanmak yalnızca hayal etmekle olmayacak. Frekansını yükseltmen, duygularını hizalaman ve zihnini bilinçli bir şekilde yönlendirmen gerekiyor. İşte tam da bu yüzden kuantum tezahür metodu seminerimi oluşturdum. Bu seminerde sadece teori anlatmıyorum. Bilinçaltı dönüşüm, niyet kodlama, enerji hizalaması, zihinsel simülasyon teknikleriyle birlikte seni gerçek yaratımın derin bir yolculuğuna davet ediyorum. Çünkü hayal dışarıdan sana gelen bir şey değil, seninle zaten var olan bir gerçekliğin açığa çıkışı. Bu yolculukta benimle yürüyen yüzlerce insan var ve onların dönüşüm hikayeleri bu metodun ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Eğer sen de onların arasına katılmak istersen Haziran ayında başlıyoruz. Şimdiden kayıt olmanı öneririm. Videomu beğendiysen abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Lütfen yorumlara yaz. Bugün hangi hayalini olduğu gibi yaşamaya başlıyorsun? Senin yolculuğunu duymak için sabırsızlanıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle.